Odunlarımız çok uzadığı için bugün güzel ot keseceğiz. Anneciğim taşı kesmeyeceksin, otları. Kes bakalım hadi, bütün otları kes. Evet, şuradan başla. Şuradaki bütün otları tek tek kes anneciğim. Evet. Heh, şunları da anneciğim yap. Evet, bir de oralara gidiyoruz. Güzelce otları kesiyoruz. Aferin sana Yusuf. Ha? Temizle temizle temizle. Bayağı temiz. Heh, tamam, şimdi şu taraftan git anneciğim. Bakayım. Aa, bak bunlar kopmuşlar. Şimdi diğer tarafları da yap. Diğer taraflardan da yap. Arkadaşlar bayağı bir burada bakar mısınız? Bayağı otlar var. Yusuf onları hepsini güzelce temizliyor. Yusuf'cum bak şuraya da git. Şu ağacın yapraklarını da güzelce temizle. Evet, köye geldik. Yusuf burada her yeri böyle güzelce otları hepsini kesiyor arkadaşlar. Heh, yap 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 yap. Ne oldu? Böcek mi çıktı? Ha, örümcek ağı mı var? Evet. Evet, bakayım Yusuf nasılmış bu motorun senin böyle? Güçlü mü motor galiba? Bas bakalım, tuşuna bas bakayım nasıl çalışıyor. Arkadaşlara bir gösterelim. Bas bakayım. Bas. Bas. Ha, bak ne kadar güzel, ne kadar hızlıymış. Tamam, gel biraz da ağaçları yap anneciğim, ağaçları yap gel. Anneciğim taş olmaz, taş olmaz. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Arkadaşlara bay bay yap.